Evet, sürem bittiği için oyun çekemiyorum. Ama şimdi sizlere bir tane ayarlardan akıl karıştıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oyunlar var ya. İşte Brawl Stars'a basacağım. Şimdi kamerayı kapatacağım. <laughs> Bu kadar basit yani. Şimdi Brawl Stars'ta bana karakter çıkacak. Yani eminim. Çünkü kamerayı kapattığım için Brawl Stars açamayacak ve karakter çıkacak. Hani ben buna inanmıyorum ama kendi kendime <laughs> böyle şeyler uyduruyorum aslında. <laughs> Hmm. Şu fotoğraflar. Evet arkadaşlar. Çektiğim videolar gözüküyor. Çektiğim fotoğraflar gözüküyor. E B A'dan yaptığım şeyler gözüküyor. Eski çektiğim ama indirmediğim videolar gözüküyor. <laughs> Arkadaşlar bak ne filizlenmiş, görüyor musunuz? Benim tabletim buğulu buğulu çekiyor. Bak bunda da buğulu buğulu. Yani bu da kedim kötü olmuş değil mi? Bu da çıkmamış hala arkadaşlar. Kırılmaya başlıyorken. Evet, şunlar da şey tavşan. Bu mesela şey. Bu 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 bu. Yani bu kadar. Hmm, ne yapsam bilmiyorum ya. Hmm. Albüm koyacağım. Güzel bir şey çekmedim ki ben. Çektiğim tüm şeyi sildim. Yeni saklansın diye. Arkadaşlar niye benim bu, bu kadar az şeyim var? Söyleyeyim. Ee, şey şu yüzden e, şey Rebral diye bir uygulama var biliyorsunuz. Brawl Stars'ın e, Max hali. Brawl Stars Max hali dokuz yüz doksan dokuz kutu var hani. Sınırsız elma, sınırsız. Onu yüklemeye çalıştık. İşte yüklenmedi. Tabi tabletin içinde şu an var. Hani yüklendik ama açamıyoruz. Bir taktik var Apple Store'dan indirme taktiği. Ama da şey, yani Kanada'ya bağlanacağım. Hesabım bitecek, gidecek yani. Anladınız mı? Ben de bunlardan yok.
I'll fix you up.
Commencing assignment.
Bunlar çıksa
I always get my mop.
sorun yok da çıkmıyor.
Invisibility! Sandstorm! Yes, yes, yes!
Ama Leon'u Leon'u seslenmeyi unutmuşum ya.
No rest for the wicked. <laughs>
Çığ ne diyorsun Gale? Neyse arkadaşlar. Arabayı silmeyeceğim. Eba'ya bakacağım saatinde değil ya. Ha, silme Eba'yı. Ha, şöyle yapayım. Arkadaşlar videom birazdan bitecek. Yani videonun bir anlamı kalmadı. Çok kişi kapatmıştır. Yani illa olanlar vardır. Arkadaşlar bay bay.